Bu hafta ciğerlerimiz yandı. Sadece İzmir'de değil, Hatay'da, Mersin'de orman yangınları yakıcı bir şekilde canlarımıza mal oldu. İnsanlarımız öldü, hayvanlar canlarını kaybetti. Orman yangınlarına baktığımızda konuşulacak çok konu var, gündemde de var ama iki konuya dikkat çekmek istiyorum. İl bazlı, bölge bazlı, ülke bazlı ve komşu ülkeleri kapsayan bir bütünleşik orman yangınlarıyla mücadele eylem planımız yok. Bu bir kere daha ortaya çıktı. Keza sadece Orman Genel Müdürlüğü'nü değil, büyükşehir belediyelerini, ilçe belediyelerini, itfaiye teşkilatını, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve polisi de sisteme dahil eden bütünleşik bir eylem planımız yok. Afet eylem planı on yıldır yenilenmiyor. Orman yangınları ile ilgili özel bir eylem planı düzenlenmelidir. İkinci ve daha vahim bir konu da hem İzmir Valisi hem Mersin Valiliği bu orman yangınlarında e, enerji nakil hatlarının yarattığı riske dikkat çekmiştir. Bu kadar para alınıyor, bu kadar sübvanseler yapılıyor, bu kadar özel yollarla onlar için özel yasalar çıkartılıyor ama gereken altyapı yatırımları neden yapılmıyor? Bu konuları da inşallah bugün ve yarın konuşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.